Arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte Minecraft e, dokuz veya onuncu bölüm. Evet, yeni sürüm çıktı Minecraft'ın. on iki nokta üç çıktı ve bir şey de bir şey değişmiş sadece. Dur ben şunları ayarlayayım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey gelmiş. Bunlar paralı, parayla alabiliyorsunuz bunları. Ee, işte ama sadece zombili demir golem var. Ben zombi seçeceğim. Zombi çok güzel duruyor çünkü. Evet, şöyle şurayı. Evet arkadaşlar. Ya öf. Sen sessiz ol. Evet arkadaşlar, başlayalım. Yine diller değişmemiş. Eski diller. Evet arkadaşlar, eski kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben maden yaptım. Eski yere maden yaptım ama diğer yerlerini kapattım. Yeni bir yer oluşturdum. Evet, şunları şöyle. Dört tane mi bulabilmişim bula bula. Evet arkadaşlar, yeni bir demir kazma yapmıştım. Bunun videosunu çektim ama e, hata oluştu. Atılmadı. Evet arkadaşlar, şöyle şunları koyalım. on bir tane şeyimiz olacak birazdan. Şeyimiz olacak. <laughs> Olsun ya, taştan yapalım. iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, üç tane taş kazma yapalım. Şunları koyalım. Yok, burada değil.
Evet. Arkadaşlar, şimdi bu seriye devam edeceğiz. Söylemiştim. Bir tane yeter. Bir tane artar kesin. Evet arkadaşlar, üç tane yaptık. Bir tane artar demiştim çubuk. Evet, şöyle yapalım. Şuradan alalım. Madeni ineceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. İşte arkadaşlar, hatırlarsanız buradan bir şey vardı bizde, mağara vardı. Ben buradan döndüm. Dolandım. Şunları alalım. Evet arkadaşlar. Demir almaya geldik. Yani demir bulmaya. <laughs> Almak ne demek? Altınla keşke bir şey. <coughs> Altınla köylülerden bir şey alırsan keşke. Yani demir gibi. Yani demir almak istiyorum çünkü. Çok karanlık. Burada e, az kaldıydı. Video bitecekti o yüzden. Ben niye burayı kazmamışım? Burayı alırdım. Ah! Allah'ım ya. Korktum.
Niye var?
Sen sessiz ol. Arkadaşlar çok fena korktum biraz önce.
Ah ah ah.
Sen hiçbir şeye dokunmadın ki abi.
Şöyle olmasını hiç hiç sevmiyorum. Aa, dünya sonu. Evet arkadaşlar, bunu da söylemek isterim. Biz dünyanın sonundayız. Evet. Dünyanın sonuna kadar geldik. Şaka yaptım arkadaşlar. Ee, eski mağaramız orada değildi. Eski mağaramıza biz devam ettiydik. Mağaramız o tarafta değildi. Ama oralarda bir yerdeydi. Arkadaşlar çok korkunç bir şey oldu. Biraz önce gördünüz. Kılıçla nasıl kırayım ya? Arkadaşlar bir saniye kapıyı kapatıp geliyorum. Kapattım. Hiç sürmedi zaten. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın.
Bırak Yılmaz. Dur şunu. Bırak Yılmaz. Şunu Yılmaz.
Salih sus.
Saat nasıl diyeceğim. Suyu keserim.
Evet arkadaşlar.
Kestik.
Seri seri seri. Böyle devam edeceğiz.
Kestik.
Önümüze demir çıktı, alacağız.
Emir mi?
Demir.
Demir. He, tamam tamam.
Salih sessiz olabilir misin?
Aman.
Tamam. Arkadaşlar kardeşim yine yanında. Ya çok tatlı ya. Sen niye gülüyorsun şimdi? Gülücük mü gördün?
Abi görmedim de o koydum İstanbul'a.
Arkadaşlar hala hastayım. Hatta çok kötü hastayım şu. Boğazım şişti.
Dün galiba video göndermemiştim. Yok, Asphalt sekiz videosu gönderdim.
Abi.
Sen, sen hani sessiz olacaktın?
Sesi sormayacağım dedim.
Tamam be.
Ay, niye oyunu sildin?
Sol, solo. Silmedim ki, duruyor.
Yarısı oyununu.
Yo, duruyor.
Sonra nerede?
Tamam Salih, sessiz. Aha! Lapis.
Ne pis mi?
Evet. Evet.
Tut tut. Yapılmaz. Masana girmez. Şak oturur, şak oturur.
Arkadaşlar kardeşim buna taktı kafayı. Yani videolarda öyle <laughs> derse artık battık. O yüzden odaya kendimi kilitlemeyi düşünüyorum. Şu anda öpüyor beni, ısırmayı. Ay. Isırsaydı battıydım. Şöyle dursun. Aa, Salih yapma. Dur, videoyu çekemiyorum. Salih bekle. Aa!
Tamam dur.
<laughs> Patlaya ses çıkıyor. Ay. Öptükten sonra <laughs> ne ısırması? Ay ya. Aa! Öleceğiz Salih. Lav geliyor.
Burası ne? Hala şimdi şartı yapmayacağım.
Arkadaşlar lav bulduk.
Yapma.
Aa!
Bakın.
Aa! Lav.
Abi, bu da açma açma.
Ah! Ah! Yanıyorum. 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 Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Ölme. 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 Aa, ne yapmam gerek? Öldüm. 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 Ah. Ah. Arkadaşlar ilk defa öldük. Neyse inelim. Eşyalarımız inşallah yanmamıştır. Yandıysa gittik. Ne yapacağım oğlum ben? Bir daha yaparız. Bir daha yaparız.
Ne yaparız?
O yanan şeyleri belki yanmıştır.
Abi açma. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar o eşyalar yandıysa batarız. Yanmamış.
Abi olsun.
Zombiye benziyorum böyle. Lan sen beni yaktın lan. Yaktın oğlum sen beni.
Kim yaptı?
Aa bu lav. Bak şöyle koyacağım. Buraya, buraya.
Abi oraya taş koy doğru olmasın. Sakın taşları alma. Yoksa lav çıkar. Ama demedim mi ben sana? Bak yağmurlar çıkıyor. Bir de alma. Alma dedim. Bak gördün mü yaptığını?
Kardeş kaç kere öleceğiz ya? Salp dur. Ya demir zırhımın canı bitecek ya.
Abim ne oldu?
Bu lavla nasıl başa çıkacağız? Ya bak lavla öldü demiyor. O ne lan? Bir şeymiş.
Taşları koysan öyle olmazdı.
Ha! Heh. Şey sökmüşüm.
Neye?
Meşaleyi.
Mesela.
Evet arkadaşlar. E, ben bir dahaki bölümde o lavları kapatmış olurum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.